Afer farklı bir hesap mı aldın ya? Aga hiç böyle terk edildi, terk edilmiş köylere gittiğin oldu mu? Ya niye gideyim Afer, ben bir amcık mıyım ya? Yani o köy terk edilmişse o köyde bir e, ipnelik vardır.
Abi hiç mesela arkadaşlar toplanıp cin çağırmadın mı ya?
Bak ben size bir şey anlatayım. Benim bir tane akrabam var. Tamam mı? Şimdi, siz şimdi gençsiniz tabii.
Hı hı.
Hoşunuza gidiyor böyle cin çağırmak falan. Amına koyayım E T S oynamaya benzemez o.
Hı. <chuckles>
Ee, İstanbul'da üniversite okudu o da. Ama bu bahsi iki binli yıllarda okudu. Ama İstanbul'un böyle e, hani dışarıdan gelip de fırtına estiren bir adamdı. Yani şöyle söyleyeyim, birçoğumuzun e, görüştüğü kadın arkadaşlarla bile husumeti olmuş olabilir yani.
<chuckles>
Ben size öyle söyleyeyim.
Olaya bak.
E, isim soy isim veririm size bir ara amına koyayım.
Hızlı bir insandı.
Biri, ha, biriyle tanışmadan önce sorun bunda geçmişim var mı diye, öyle bir şeydi.
<chuckles>
Ya harbiden yani çok yakışıklı. Abi bir gün cin çağırıyorlar. Evde dört arkadaş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Evde dört arkadaş cin çağırıyorlar bir gün arkadaşlar.
Hı hı.
Gördüklerini kesinlikle söylemiyor. Bildiğimiz şu, dördüncü kattan bir tane arkadaşı aşağı atlıyor.
A!
Ya. Kendisi de gördüklerini söylemiyor kesinlikle.
Adam, adam.
Günde bir şişe viski içen adam on beş senedir beş vakit namaz kılıyor.
Oha!
Abo!
Bak o işleri
O!
Oha!
kurcalamayın. O işleri kurcalamayın. <laughs> Bunu tersten görürsünüz.
<chuckles>
Bak o işleri kurcalamayın.
Ya ben de öyle bir şey yaşadım mesela ama benimki o kadar abartı bir şey değildi yani ama ondan sonra bir daha asla yapmadım yani. O beni o bana yetti yani cidden.
Ya, seninki geldi mi?
Abi bende şöyle bir şey oldu.
Geldi mi gelmedi mi abi?
Ben anlatayım.
Şimdi o...
Geldi, hani bayağı işaret verdi yani öyle diyeyim sana ve ondan sonra abi oradaki herkes hüngür hüngür ağlamaya başladı.
Ne yaptı?
Biri hatta bak kapı kilitliydi zaten hani dışarıdan kimse gelmesin diye.
Abi bu da cin de diyordur. Ben bunlara tutuluyorum ya. Bak bunlara vallahi tutuluyorum.
Ne abicim?
Amına koyayım, bunlar cini çağırıyor.
Sesin gitti.
Şu an geliyor mu?
Adam, adam.
Ha geliyor abi.
Bunlar cini çağırıyor arkadaşlar, sonra korkup ağlıyorlar. Cin diyordur ki bekleler, madem korkacaksınız niye çağırıyorsunuz?
Bre amına
<laughs>
Taşak mı geçiyorsunuz benimle?
koyayım yavaş be.
Bak vallahi billahi geldiğinde bekleler diyordur.
Aynen öyle, aynen öyle yani.
Madem bu kadar korkuyoruz niye çağırıyorsunuz amına koyayım diyordur ya. Ben size söyleyeyim.
<chuckles>
Kısa söyleyeyim abi. Mesela çağırdık biz. Kısaca anlatayım. Yani önümüzde bir Eee, anlatma dedin de anlatma mı dedin?
Anlat çünkü korkan olur chatte. Çok şeye girme.
Tamam çok detaya girmeyeyim.
Anlat ama çok e, girme.
Abi çanta düşürecek bir yerde değildi. Bayağı masanın tam ortasında duruyordu ve o çanta yere düştü yani.
Ya böyle gördünüz siz.
Ve Ya böyle gördük, eee, ve şöyle bir durum vardı.
Sizinki gelmemiş.
Abi şöyle bir durum vardı.
Sizinki işaret vermiş.
Abi şöyle bir durum vardı. Bu en ürpertici durumu. Abi cam açık değildi. Hani bayağı biz camları falan kapıları kilitledik yani dışarıdan biri gelip hani rahatsız etmesin falan cart curt diye. Abi camın kilidi açıldı. Bayağı hani o şeyi biliyorsun okuldaki camlar var ya böyle üstten kilitli. O cam açıldı ve biz çıkarken kapının kilidi üstten de kilitliydi. Ve biz üstten kilitlemedik yani. Hani bunu yemin edebilirim.
Ya bir ya doğrudur tamam. Şimdi çok detaya girmiyorum korkan ama ben sana şöyle ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani ve ondan sonra bir daha asla bulaşmadım yani. O bana yetti yani.
Gerçekten görsen sen şu an yayında değil.
Tabii canım.
Ee, yani e, benim çünkü akrabam Abi adama diyordu ki kardeş bak babam diyordu.
Tabii canım.
Bak oğlum diyordu gençken ben de senin gibiydim ama bu kadar çok içme falan filan. Adam Allah kitap diyordu ya. Yani tövbe yarabbi şimdi şey yaptırma.
Ha.
Bu adam aynı gün içerisinde beş vakit namaza başladıysa bu işte bir sakatlık var.
Abi ben, eee, bu fal olaylarına bulaştığım zaman, fal bakma olaylarına, rüyama falan girmişti. Ondan sonra yani gerçekten orada tövbe ettim. Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Hani şimdi chatte korkan olan falan olur.
Tamam yeter yeter, çocuklar çocuklar çok korktu Ceren.
Aynen.
Tamam yeter.
Gerek yok yani.
Ee, Hasan Esendemir, Hasan Esendemir agam yanlış olmasın. Tamam Hasan'ım, bundan sonra seni hafızaya attım amına koyayım. Aferin, yok ismimi değiştirdim agam. Ee, YouTuber'lar gidiyor ya. Nasıl ya? Ha yok. Ya aferin. Ben e, niye gitmem abi, şeye gidiyorlar ya korku köylerine
YouTuber'lar mı?
Te aynen.
falan.
Ha.
Terk edilmiş köy.
Ya niye gideyim? Ama bir şey söyleyeyim mi?
Abi gerek yok ya.
Benim içimde kansızlık, ipnelik olsa ben YouTube'dan paranın amına koyarım o şekilde. Abi çok güzel bir numara yaparım. Aa gördüm ettim işte kıpırdadı etti.
Bir de yarım saat tutuyor hani video böyle uzun sürmesi. Yarım saat video atıyorsun ve hiçbir şey olmuyor yani.
Ya ben bir tek kafalarınkini izledim.
Ama gördüm diyorsun. <chuckles>
<laughs> Amına koyayım birbirini korkutuyorlar yani. Aa burada bu var şurada yani ne bileyim abi. D A Alliance çok sağlam adamsın. Allah yolunu açık etsin. Seviliyorsun demiş bir ninja cini göndermiş. Çok teşekkür ederiz efendim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Evet e, notlar. Bugün E T S var arkadaşlar. Gireceğiz.
Abi hiç Umur abiyi korkuttun mu böyle korku falan böyle bir anda hani?
Hmm. Yok ya. Niye korkutayım? Umur zaten korku orospu çocuğunun teki ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<chuckles>
Yani <laughs> Umur'un Umur genel olarak korkuyor.
<chuckles> Desen yetiyor yani.
M otuz beş T R e, agam iyi yayınlar seviliyorsun demiş.
Adam, adam.
Çok teşekkürler.
Adam, adam.
Emre Gürdal altıncı ayın kutlu olsun, çok teşekkürler. E, aferin demiş ki demek istediğim kurguyla yakında ters dönecekler. Vallahi bilemem abi yani e, kimsenin şeyine laf edemeyiz, emeğine laf edemeyiz ama ben pek inandırıcı bulmuyorum yani. Amına koyayım sen kimse iki tane YouTuber gidiyorsun köye, burada cin varmış. Öyle şey mi?
Aynen.
E, aa, öyle şey mi olur amına koyayım yani.
Yapma be.
E, bu işler sakat işler arkadaşlar. Pek benim bulaşmak